Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Yediveren Yayınları olarak bugün Kahraman Tazeoğlu ile yeni bir yola çıktık.
Evet.
Yediveren Yayınları olarak yeni kitabı geliyor. Onun sözleşmesini bugün beraber yeni sözleşmemizi imzalayacağız. O konuda da Kahraman Bey'in de duygularını almak istiyoruz.
Öncelikle çok heyecanlı olduğumu belirtmek istiyorum. Yeni bir yayın evi, yeni bir kan, yeni bir birliktelik. Daha önceki yayın evimden ayrıldım ve artık Yediveren Yayınları'nın yazarı olarak yoluma devam edeceğim. Bu anlamda duygularım biraz karmaşık çünkü her yeni başladığımız bir şeyde heyecanla birlikte böyle bir takım kaygılar da başlar. Acaba nasıl olacak? İşte yeni ev gibi düşünüyoruz biz yayın evimizi. Yeni ev, nasıl yürüyeceğiz? Ama ben Akif Bayrak'ı 10 yıldır tanıyorum. Aslında hiç de yabancı bir yere gelmiş gibi hissetmedim kendimi. Tam tersi zaten burada da benim bir evim varmış. Ama uzun zaman sonra o eve uğramışım, gelmişim gibi hissettim. Ve bir evimden çıkıp yeni evime yerleşmenin mutluluğunu, huzurunu içimde taşıyorum şu anda. Birlikte bir yola çıktık. Tüm kitaplarım artık Yediveren markası altında toplandı. Bugüne kadar basılı olan tüm eserlerimle birlikte yeni yayın evime geçtim. Ama burada asıl söylemem gereken şey, öncelikle Yediveren Yayınları ailesine çok teşekkür ediyorum. Beni sahiplendikleri için, birlikte yürüme şansı bana tanıdıkları için. Ve bunun bir meyvesi olarak da artık yeni kitabım buradan çıkacak. Uzun zamandır da zaten merak ediyordunuz işte ne zaman kitap çıkacak diye. Çok yakında kitabımız hatta bitmek üzere. Kitabımızın adını da söyleyelim o zaman.
Kesinlikle.
Yalnızım Çünkü Sen Varsın yeni kitabımızın adı ve çok yakında Yediveren logosuyla raflardaki yerini alacak. Bugün de işte burada bu kitabın sözleşmesine imza atmak için bir aradayız. Hayırlı uğurlu olsun diyerek o zaman
Aynen öyle. Çok teşekkürler.
<laughs> imzamızı atalım. Birlikte yürüyeceğimiz bu yolda inşallah hayırlara vesile olur.
Evet, değiştiriyoruz.
Evet.
Hayır.
Sizler de şu anda buna şahitsiniz. Bu güzel başlayan birlikteliğe şahitlik ettiniz. Umarım her şey çok iyi olacak. Ben buna adım kadar eminim. Çünkü 10 yıldır tanışıyoruz. Burada olmaktan, bu yayın evinin, bu ismin, bu markanın içerisinde olmaktan çok mutluyum. Her şey çok güzel olacak. Sevenlerime, okurlarıma, takipçilerime buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. İyi ki varsınız.
Bravo. Bravo.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs>